Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, sevda değil bir alamet. Balam nenni, yavrum nenni. Ben bir Türk anası, kaybettim Medine'yi, Yemen'i, Balkan'ı. Kaybettim beyimi, oğlumu, hocamı. Korkuyorum, kaybetmeyelim vatanı.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Ey Türk evladı, duy sesimi, ben Türk bayrağı. Atalarım taşımıştı tüm cihana sancağı. Layık olamadın atana, layık olamadın vatana. Boşa mıydı onca şehidin kanı? Uyan artık, rüzgar dalgalandırmıyor bayrağı.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben düşman askeri, İngiliz, Yunan ya da Ermeni. Esirimsiniz. Yendim sonunda sizi. Dolamışken boynunuza zinciri. Görün artık nefretimi, kinimi.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Ben Avrupa, yani Batı, medeniyetin efendisi. Sınırlarınıza çelik zırhtan duvarlar, topum, tüfeğim, param var ve esir alır dünyayı paramın sesi.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Siz cahil Türk milleti, geçirmişim artık kalbinize pençemi. Şu dünyadan silmeden adınızı, dininizi atamazsınız bu topraklardan beni.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Ben Mehmet, Hasan, Ali veya Veli, her Türk adını bilmeli. Can verdim ben bu toprağa, kan verdim ve hiç olmadı kefenim. Siz gençler, tanıyor musunuz beni? Ben bir şehit Türk askeri.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Yaşım yoktu on yedi. Savaş öyle zalim ki, öksüz, yetim demedi, binlerce genci yedi. Dalgalansın diye bayrak, vatan olsun diye toprak, uğruna can vermeli.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varlığımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beri dünyada cüda.
Düşman küfre sevdalı, namus belası, korkak, hain, öfkeli ve onlar bu ülkeye geleli buruktur ezan sesi.
Ruhumun sende ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Duy sesimi atam, ben Türk genci. Onurlansın şehidimin bedeni. Üstün gelecek Türk'ün gayreti, üstün gelecek Türk'ün cesareti. Yenemediler ve yenemezler bu milleti.
O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım. Her celihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Kalk Türk anası, gör ey şehit, unutma Türk milleti. O Avrupa denen serseri bugün nerede? Hani kabul etmedik biz, etmeyiz esareti. Namus bildik bayrağı, önder seçtik atayı, kurduk cumhuriyeti.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.